Varsa öyle bir sıkıntısı, kimin varsa yüzüme. Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm. Kayadan ancak toz alır, başka bir şey almaz. Kayadan ancak toz alır. Benim tozumu alabilirler, başka bir şey alamaz.
Baba? Baba neredesin ya? Baba neredesin biliyor musun? Türkiye'nin en iyi ama en iyi hip hop kanalına hoş geldin dostum. Bugün ne mi yapıyorum? Bugün Organize'nin yeni çıkmış şarkısı olan kaliteye inceleme yapıyorum. Reaksiyon veriyorum, tepkiler veriyorum, devam ediyorum. Durmuyorum, beni biliyorsunuz. Çılgınlıklar ve de vesaire her şey beni çok seviyor. Ben de onları çok seviyorum. Ve bugün yani sırf bu taşşağı kaldırabilir miyim diye bir düşündüm. Ben bu şarkıdaki taşşak oranını kaldırabilir miyim diye düşündüm ve ne yaptım? Gördüğünüz gibi grand tuvalet bir şekilde bu videoyu ve ayakta çekeceğim. Hiç oturmayacağım. Başlayalım mı? Başlayalım mı? Ben ilk gösterimi daha demin dinledim. Saat şu an 12'yi 17-18 geçiyor. Kayıtta mıyız? Çek, kontroller. Evet, bak. Salakta mı? Salaklılık var biraz sanki ha.
Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yolda
Girişte Fatih Terim hocam. Hocam.
yürümedik, aynı yollardan geçmedik.
Tüm dostlara selam ya. Mücadeleye devam. Eski günlere ettim veda. Eksik
<laughs> Of oğlum çünkü zaten bunu Reels'larda falan görüyordum ben bir salakta. Hani görüyordum tüm dostlara selam ya mücadeleye devam. Cidden bu şarkı için takım elbisemi çıkardım yatağın altından ya. Bir girişteki bak tekrar dinleyeceğim. Ben hocamı çok severim, Fatih İmparator.
Adı geçenlerin
Rakip bile değiliz. Biz adı geçenlerle rakip bile değiliz. Onlarla aynı durumları yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik. <laughs> Adı geçenler.
Tüm dostlara selam ya. Mücadeleye devam. Eski günlere ettim veda. Eksik olmaz sırttan hiç bela.
Soytarı olsun isterse. Of abi, etlerin arasında. Et tokatlıyor, et. Et bildiğiniz topi top rapçi tokatlar gibi et tokatlıyor ya.
Emek yok. Bizden kahveye ekmek yok. Kurmadım hiç plan. Anneme Harbiden sözler. Biz gittik hep farklı yönden, o yüzden sallan bak bizim gözler.
Uf, tespih mespih, çay, smoke, çakmak neler var. Ortama bak. Şu an sanki Zeytinburnu'nda mahalleden abimle oturuyorum da. Hani o böyle bana kanka bak yeni şarkı yaptım dinle falan dermiş gibi hissettim.
Gönder bildirim yok
Ve takım elbise de çok dar, 100 kilo olmuşum, nefes alamıyorum.
ama açık gözler. Instagram'da fena pozlar, hainler uzak hep şahit caddeler, evet söylesene.
Kayıştı abi, salaktım be.
Instagram'da fena pozlar, hainler uzak hep şahit caddeler, evet söylesene ne fark eder he? Babalar kalite, sen sev diskalifi.
Peki. Organize abimin gözlükleri. <laughs> Organize abimin gözlükleri neden bu kadar güzel? En son klipte Organize abim yatıyordu, hatırlarsınız, ona şey baba ne oldu sana baba demiştik. Abim uyanmış. Abim dimdik uyanmış. Yeni uyanmış, çok belli. Ya bu kalitenin başka hiçbir açıklaması olamaz. Uyanmış abim dimdik.
Vazgeçen konuşma olursun kaybeden.
Dimdik. Organize baba dimdik.
Babalar kalite, sen diskalifi.
Sen diskalifiye.
Ey.
Ey, ey.
Babalar kalite,
Kalite. Gır. Uf.
sense diskalifi. Ey, ey, babalar kalite.
Ey. <laughs> Kalite. Et et. <laughs>
Diyeceğim bana maşallah.
Zaten bu şarkının, burayı geri alacağım, burası da çok iyi. Bu şarkının iyi olmasının diğer nedenlerinden biri de ne biliyor musunuz? Arkadaşlar klibin başında Fatih Terim hocamın konuşmasını koymuş ve Ronaldo. Muditenyu, Bra Bra Fernandez. Asiana neydi lan unuttum. Bra Fernandez. Arkadaşlar bu şarkının iyi olmasının nedeni başında Fatih Terim hocamı koymuş. Yani zaten winner başlamış şarkıya adam. Anlatabiliyor muyum? Yani abimiz zaten şarkıya winner başlamış. 10 üzeri 15 başlamış. Bu şarkının kötü olma ihtimali yok. Kalite. Zaten kalite olmasının sebebi diyor. Şu videoda kalite. Bu videoda kalite.
Kalite.
Evet.
Diyeceğim bana maşallah, evet sonra da konuşacaksın arkamdan.
Maşallah evet sonra da arkamdan. Diyeceğim bana maşallah evet. Sonra da konuşacaksın oğlum arkamdan.
En kralı da yaşandı bebek salaklar düşmez yakamdan. Ben sözlerine inanmam senin, o yüzden yapma tatava bana. Geceleri
<coughs> Oğlum şarkı o kadar güzel ki. Kur'an çarpsın bir şey değilsin gibi. Yani gerçekten. Yani Ronaldo cidden El Nasır mı yani? Yapma bunu da arada bir düşün. Tamam, yıllık 500 milyon euro güzel para. Ama kendini üzme be abi. Ne gerek var? Ha? İşte Öyle şeyler. Oggi hanno fatto bene, risultato importante yani. Benim kendime göre rüyalarım, benim kendime göre hülyalarım var.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Benim kendime göre rüyalarım, kendime göre hülyalarım var. Benim hayallerim, benim rüyalarım dünyadan da büyük. Oggi hanno fatto bene?
Beni arama, hatta ölsem bile beni arama. Herkes bir taraftan, düşmanların hepsi taraftar.
Uf, herkes bir taraftan diyor, düşmanların hepsi taraftar diyor ya. Organizeyi bir de neden seviyorum biliyor musunuz? Abimin, hani kralın futbol olan ilgisi zaten beni benden alıyor. Ben de biliyorsunuz iyi bir futbol taraftarıyım. İyi bir futbol taraftarı olduğum için severim ve Ronaldo'cu yani. Mıdıtenyu. Terledim oğlum, bu takım beni çok terletti lan. Rahat rahat bak. Ben bu videoyu hiç rahat olamadım. Yanıyorum ama koyayım.
Sonra doyanlar kalktı masamdan. Kahpelerle yok anlaşma dedim, üstüm boş hepsi kafamda.
Yes, yeah, fuck. Var ya böyle hani şey rapçiler, şey react kanalları böyle yabancı. Yeah, oh my god, fuck yeah.
Gene kazandım hep bu yarışta ben.
Peki organize tutti capi tutti ne demek? Bunu bana abi açıklarsan röportaj yaparız be. Ha? Şu gariban kardeş. Sen de şu gariban kardeşine bir röportaj vermek istemez misin? Bak benim bu kanalda ayakta çektiğim ilk video bu. Yani benim için de farklı bir deneyim. Hani ilk röportajımda seninle yapabilirim istersen. Henüz Kayış Dağı'nda stüdyona gelirim. Güzel bir ortamınız var. Güzel bir stüdyonuz var gördüğüm kadarıyla. Böyle gelirim. Lan sanki de böyle seçimlere katılacak şey elemanlara benziyorum ha. Hani var ya. Öyle. Ya şarkı çok güzel. Şu kaliteye bakar mısınız? Drill abi.
Söylesene ne fark eder he? Babalar kalite, sense diskalifi. Kimmiş vazgeçen konuşma, olursun kaybeden. Babalar kalite, hey sen diskalifi.
Alo Vaxi, evet bu arada Vaxi de iyi be. Oo. Lan yorulduk be. Ananı. Oh. Yorulduk yorulduk. Beyler, babalar. Yorulduk. Bir dakika. Bra. La Bra Fernandez. Dur. Of, oturalım. Oğlum ben artık yaşlandım. Yaş oldu 20. 16 Aralık'ta 20 yaşındayım sevgili takipçilerim. 750 kişi. 20 yaşına giriyorum.
Yorulduk. Yani beyler işin özeti şarkı çok güzel. Harbi kalite. Fatih Terim hocamın detayı çok güzel. 10 numara yani. Şarkıda dans etmekten başka bana yani başka bir duygu uyandıramadı. Klip zaten 10 numara. Etler metler, arabalar uçuyor kaçıyor görüyorsunuz. Hani fazla da bir yorum yapacak bir şeyim de yok. Ben zaten müzikal açıdan pek fazla affedersiniz de değil yani. Kulağıma güzel geliyorsa güzeldir. Zaten ben beğenmediğim şeyi çekmiyorum. Hani bazıları da kardeşim niye yani başka şeyleri çekmiyorsun da böyle hitleri çekiyorsun? Çünkü hitler dinleniyor, hitler beğeniliyor. İşte ben de hit olan şeyleri çekiyorum. Yani daha ne yapabilirim? Hit olan şeyleri çekiyorum. Demek istediğim bu. Yani biraz bugün bu video biraz boş geçti çünkü gerçekten çok darlanıyorum şu an. Ben şişman bir bireyim. Öyle beyler. Öyle kardeşlerim. Öyle canım takipçilerim. Bu videoya like atın, abone olun, beğenin be oğlum. Yapın bunları ya. Bunlar bedava, beleş lan. Bir abone olun lan. Ne olacak? Canınız mı çıkar lan? Beğenmediysen olma. Bir şey de. Beğendiysen olama yani. Ne? Yani beni bir takip et. Ne olur yani. Bir abone olursun o sekmede. Öpüyorum seni.